Beyaz Futbol devam ediyor sevgili seyirciler. Devam ediyoruz. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaşlardan çok soru alıyoruz. Bu arada e, şunu söyleyeceğim. Bugün akşam saatlerinde ben dijital medyada Ertem Şener YouTube'da yayın yaparken bir haber geldi. Uğurcan Çakır, İsmail Yüksek'le işte takas bir miktar para karşılığında işte Trabzonspor'a, Trabzonspor'dan Fenerbahçe'ye gidecekmiş falan filan. Yanlış anlamasın arkadaşlar, haberi yapan arkadaşlar, saygım var herkese ama Sayın Ertuğrul Doğan adam açık açık defalarca söyledi. Dedi ki ben olduğum sürece Uğurcan Çakır Trabzonspor'dan İstanbul takımlarına gitmeyecek dedi. Ne kadar koyarlarsa koysunlar önümüze gitmeyecek dedi. Yani Sayın Başkan bugüne kadar Trabzonspor camiasında da Trabzonspor'da da her zaman sözünün eri bir adamdır. Bir kere söyledi. Dedi ki ya dedi göndermeyeceğiz dedi. Gitmeyecek dedi. Giderse Avrupa'dan çok iyi bir teklif gelirse gerek Uğurcan'ın gerek Trabzonspor'un menfaatlerini düşünürsek o zaman olabilir dedi. Ama yirmi milyon euro verseler de burada dedi vermeyeceğiz dedi. Yani ben Trabzonspor kanadıyla da görüştüm. Kesinlikle böyle bir şey yok. Trabzonspor Uğurcan'ı ne Galatasaray'a ne Fenerbahçe'ye vermeyecek sevgili seyirciler. Yanlış mı Sinan abiciğim?
Doğru söylüyorsun. Hepsine katılıyorum.
Aynen.
Yani e, zannetmiyorum bu saatten sonra Avrupa'dan da gelse. Uğurcan çünkü düzeltme yapıldı maaşında da ve Oğulcan, Uğurcan e, çok mutlu oldu. E, Uğurcan'a hem Fenerbahçe'den hem Galatasaray'dan ciddi yüksek miktarda teklifler var. Ama bence hiç kendilerini falan yormasınlar. Benim tanıdığım Ertuğrul Doğan Uğurcan'ı vermez.
Evet.
Evet, bir de beyan esastır.
Hiç kimse, ben bakıyorum yazılıyor, çiziliyor.
Koskoca kulüp açıklama yaptı yani.
Yok palavra.
Bir yerde bakıyorum birisi aman çok emin yaklaştı, geliyor, gelecek falan filan da.
Sinan abim şimdi sen zaten Trabzonlusun
Never, asla,
Bunu alt yazı yazın arkadaşlar.
köken olarak. Ben de Ertuğrul Doğan'ı tanıdım.
asla
Hakikaten özü sözü bir çok mert bir adam. Bizzat da tanıdım. Fakat ben Ertuğrul Doğan'a da Trabzon camiasına şunu söylemek istiyorum. İşte Trabzon geçmişinde bir de bir Abdülkadir Ömür olayı var değil mi Sinan abi? Yani acaba bazen göndermemek de iyi midir?
aynı şey değil. O Abdülkadir Ömür sakatlandı.
Aynı şey değil ama.
Çapraz bağı koptu koptu ama bu öyle değil.
Mesela gönderilse daha iyiydi Abdülkadir Ömür.
Bu çocuk, bakın bu çocuk dünya çapında bir kaleci. Bak inan diyorum sana, dünyada kaleci kaleci kıtlığı var.
Bence de. Aynen.
Bakın dünyada yok, kaleci yok.
Uğurcan muhteşem bir kaleci. Muhteşem.
Kaleci yok. Say bakalım yani öyle dediğin zaman ha var. yetmiş beş milyon, yüz milyon euro falan öyle rakamlara var, öyle kaleci.
Evet, evet.
Ama bu rakamlarda bana göre az bile.
Bu kalitede.
Yani bu fiyat da bu rakam da az.
Anketi verelim.
Konuşulan da bana göre Uğurcan az. Çünkü Uğurcan demek Trabzonspor demek ve Uğurcan Trabzonspor efsanesi olma yolunda ilerliyor.
Arkadaşlar altyazı bu değil ya.
Tek başına takım ya.
Hey.
Trabzonspor'u şampiyon yapmasın en büyük faktörü, şampiyon olmasının en büyük faktörü Uğurcan'dır ya.
Tabii.
Hatırlayın o zaman Abdullah, Abdullah Hoca zamanında.
Kesin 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 kesin.
Dolayısıyla yani bu bundan vazgeçilsin bence Uğurcan olayından. Aa, onu bilmem.
Yani çıktı birisi gözünü kararttı, otuz dedi, otuz beş dedi. O zaman Trabzon camiası da yine kabul etmeyebilir.
<laughs> Düşünmeye başlar.
Bak Trabzon taraftarı yine kabul etmez.
Evet.
Çünkü abi Trabzonspor da artık kafayı oynamak istiyor. Şampiyon olmak istiyor yani. Dolayısıyla hani Uğurcan'ı verdiğin an çok şey kaybedersin. Rasim yerini dolduramazsın.
Tabii.
Kesinlikle.
Al dolduramıyor abi. Galatasaray gibi takım. Para var. Kaleci bulamıyor. Fenerbahçe kaleci bulamıyor. Ya bir şey söyleyeyim sana. Bu Livakovic ne oldu? Bir şey mi oldu? Kaçırdılar mı bunu? Bu niye yok? Nerede bu?
Hoca tercih, hoca tercih etmiyor yedek.
Yazsanıza Uğurcan gitmeyecek diye.
Yedek mi bu?
Yedek İrfan Can Eğribayat'ı oynatıyor.
Yani adamı bir anda kenara atıldı gitti ya, silindi ya Livakovic'e. Yere koyulamıyordu.
Konuşulmuyor bile ya.
Sinan abi aidiyet kötü.
Geldiğinde yere koyulamıyordu biliyorsun değil mi? Yere göğe yani.
Evet.
Dünya Kupası üç takımın kalecisi deniyordu.
Enteresan yani. Enteresan değil mi Ertem?
Performans olarak da kötü. Aidiyet duygusu yok.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yani Fenerbahçe kalecisi biraz böyle değil mi?
Ama dur, yeni sezona daha başlamadı Ertem'ciğim.
Bilmiyorum ama.
Daha hani başlamadın onunla, hiç oynatmadın sezona. Başlamadı. Tamam. Yani ente, ama abi bu çocuk Avrupa Şampiyonası oynarken ulan şahane kaleci dedik. Fenerbahçe müthiş kaleci aldı dedik.
Aynen aynen aynen.
Aman Allah'ım.
Evet.
Geçen sene sakatlandıktan sonra kaleyi İrfan Can'a verdiler.
Bir anda bakıyorsun. Aynen, ondan sonra geriye gitti.
İrfan Can orada iyi maçlar oynayınca bu sakatlıktan çıktıktan sonra formayı bekledi.
Ama
Hoca da vermeyip İrfan Can'la devam edik, edince biraz soğudu.
Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin
Soğudu.
Soğudu. Ama her halükarda İrfan Can Eğribayat'tan daha iyi kalecidir Livakovic.
Fener bakın Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin Beşiktaş'tan daha çabuk ihtiyacı, transfer ihtiyacı evet.
Hoca ne kimi takdir edersiniz?
var. Kanat oyuncu ve orta sahaya. Bakın kanat ve orta sahaya altı ve sağ kanat oyuncusu sol fark etmez. İki kanatla oynayacak oyuncuya daha fazla. Yine Beşiktaş'ta Rafa Mafa orayı dolduruyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Oyunu hızlandırıyor. Fenerbahçe'de oyunu hızlandıracak oyuncu da yok.
Doğru kesin.
Bak bir Saint-Maximin vardı geçen sene, hatırlayın.
Kesin kesin.
Bir ilk bakalım ulan ne oyuncu dedik, bu nereden geldi falan filan.
Ama yanıldık sonra yine.
O da gitti. <laughs> Yani onun için Fenerbahçe'nin çok acil önümüzdeki hafta bence hemen bu kanat oyuncu transferini bir an evvel yapması lazım.
Ee, Ederson, Galatasaray Ederson transferini muhtemelen bitirecek gibi gözüküyor.
Bitirmeli bitirdi.
Singo konusunda Monakolu futbolcu için bir taraf diyor ki e, Tavolieri çok önemli bir gazeteci, Monaco'da kalacak diyor ama bir taraftan da Afrika Foot, Afrika'dan gelen haberlerde yirmi dört yaşındaki hem sağ bek, kanat bek hem de stoperin sağ bölgesinde sol tarafında oynayabilen bir oyuncu. Fil dişili futbolcu Galatasaray'la otuz milyon euro, opsiyonlu otuz milyon euro, beş milyon euro kira, kiralık e, ama otuz milyon euro da bir sene sonra Monaco'ya ödenme şekliyle planlamasıyla Galatasaray'a gelecek şeklinde bir haber var. E, sevgili seyirciler, Ederson ve e,
Ederson büyük transfer oldu.
Singo transferleri, bu futbolcu da çok iyi.
Korkunç Manchester, Manchester City kalecisi büyük transfer.
Bak bu Singo var ya,
Bu da iyi.
Rasim, bu Singo e, Sacha Boey'den daha iyi futbolcu. Ben çok seyrettim ve izledim. Bu Torino'ya geliyor iki bin on dokuz yılında.
Monaco'da değil mi Monaco'da?
Torino'ya geliyor. Torino U on dokuz takımına. Sonrasında iki bin e, geldikten altı ay sonra A takımına yükseliyor. iki bin yirmi üçe kadar Torino'da kalıyor.
E, ondan sonra Monaco'ya transfer oluyor sevgili seyirciler. Çok önemli. Sağ tarafta çok önemli doksan metreyi e, koşan iki stoper bölgesinde de oynayabilen bir futbolcu. Fenerbahçe'de de Abdülkerim abi herkesin merak ettiği e, altı numaralar, işte Bissouma diyorlar, Tielemans diyorlar. E, çeşitli isimler geçiyor. Nene ile kesin olarak anlaşma sağlandı deniliyor. Kerem Aktürkoğlu konusunda e, sola Kerem, sağ tarafa Nene.
Caydılar ya, para fiyatı düşürdüler.
E, bu isimlerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bir arkadaşlar bir verebilir misiniz onları tek tek on sekizden yirmi beşe kadar? Buyurun.
Nene ve Kerem isimli oyuncuları aldığın an zaten Jose Mourinho bu oynadığı sistemde oynayamaz. üç dört bir iki oynamaz yani.
Oynayamaz aynen.
Çünkü kanatları kullanacaksındır. Kanat oyuncuları bunlar. Bunlar o zaman üçlü bir forvet
Yüzde yüz.
Singo bitti.
oynayacaksın. Tek santrafor, iki kanat.
Singo.
Bir kanatta Kerem Aktürkoğlu, bir kanatta da ters kanatta da evet, yani iki tane süratli kanat oyuncusu aldığın an şimdi oynadığı üç dört bir ikiyi oynamazsın.
Oyun planını değiştirmek zorunda o zaman.
İki santraforlu değil, santraforlardan birini feda edeceksin.
Kesin.
Büyük ihtimalle bu Nesyri olur. Jhon Duran'la oynayacaksın. Diğer kanatlara da senin dediğin iki transfer eğer olursa kanatlarda bunları kullanırsın.
Onu evet.
İşte o zaman Fenerbahçe çok çabuk, çok süratli oyunculara sahip olup hem de teknik kapasiteleri yüksek.
Doğru.
Çok daha etkili pozisyon. Yani en azından mesela Göztepe maçında pozisyon yok. Ama bu üçlü oynadığı an mutlak surette en az on kere on beş kere on sekiz içine girersin.
Kesin.
Kerem'le ve o Nene'yle.
Kesin.
Çünkü çalım atıp süratle adam eksilten oyuncular. Fakat hep konuşuluyor. Duymuyoruz. Orta sahada Fenerbahçe'nin, söylüyorum. Fenerbahçe'nin orta sahasına bir tane orta saha oyuncusu lazım. Tielemans olursa bence müthiş bir oyuncu. Hem topla ilişkisi çok iyi, hem devamlılığı çok yüksek.
Evet.
Tielemans çok iyi olur. Bissouma da alırsa, Bissouma da aynı şekilde. Eğer Amrabat'ın bir ara satılma durumu vardı, teklifler vardı. Amrabat satarlarsa iki tane oyuncu orta sahaya şart olur.
İnşallah satsınlar.
Satarlarsa iki tane oyuncu şart olur. Eğer Amrabat kalacaksa, devam edecekse mutlaka en az bir tane orta saha oyuncusu almak zorunda Fenerbahçe. İki tane de kenar oyuncusu dediğin gibi inşallah olur. Kerem de çok etkili oyuncudur. Öbürünü çok seyretmedim. Çok fethediyorlar.
Kerem de fiyat, fiyatı niye
Nene.
Nene'yi çok seyretmedim.
düşürdü Fenerbahçe? Bir tuhaflık yani.
Dorgeles Nene.
Evet, yani Fenerbahçe takımının
Bu Abdülkerim abi iyi seyret bak.
ben iyi bir şeydir ama işte yani böyle görüntülerle de yani belli
Dorgeles Nene.
Tabii video kasetler.
yetenekli bir oyuncu ama hani böyle kesitlerle mesitlerle bakınca diyorsun ki hani oturup bir maç
Tabii yani öyle.
Osvaldo Nartallo da öyleydi zamanında. Osvaldo Nartallo.
seyretmek lazım.
Sinan hatırlıyor musun?
Fener Fener Fenerbahçe takımının en büyük sorunu en büyük sorunu bence bir yana mesela Feyenoord maçındaki ben beş ikilik oyunda muhteşem bir oyun oynadı falan demedim he Fenerbahçe için.
Kesitleri harikaydı ama <laughs> kasları Nartallo.
Hala da demiyorum. Maçın evet vardı, bir de bir de o maçta mesela Fenerbahçe beş altı altı pozisyona girdi, beşi gol oldu.
İnanç, hırs, azim, istek, bugünkü Beşiktaş gibi.
Doğru. Şans, şans da var.
Her zaman olmaz bu. Yani vuruşlar hep hep iyi yerlere gitti ve maç
Şans faktörü de var.
İstersen iyi oluyor değil mi?
evet yani beş iki ama e, hep oyunun içinde mesela dört bir iken bile golü yiyince huzursuz bir uzatma süreci yaşadık on dakika.
Kesin.
O üç bir iken bir ara kendi kalemizin önünde tıkandık kaldık.
Peki Fener Benfica'yı yener misin Apo abi?
Şimdi o ya tamam onu ama şimdi konudan konuya atlayınca benim kafam karışıyor.
Bilimsel analizinde. Merak ettim. Özür dilerim.
Yani Fenerbahçe'nin oyun olarak daha eksikleri var.
Var.
Oyuncuya da ihtiyacı var.
Kesin.
Söyleniyor. Benim derdim şu. Çok daha başındayken her şey yerle yeksan edilmeye çalışılıyor.
Aynen öyle.
Bu kötü bir şey.
Anladım.
Bunun da gereği yok.
Sen temkinli
Sinan abi.
Ha ben diyorum ki sabredin.
olursun diyorsun.
Üzüldüm biliyor musun?
Zaten koca yıl Allah ömür verirse buradayız. Kötü mü gitti? Geçen seneki gibi mi oldu? Beline beline. Yönetiminde, hocanın da.
Doğru.
Anladın mı?
Ee,
Şimdi, şimdiki artık şeye girmiş yani artık bu şeye. Aa bak ben demiştim. Hala böyle vur bakayım falan. E iki gün önce konuşsaydın. İki gün önce Metiyeler düzdüler. Oo, müthiş oyun, tam Avrupa oyunu falan filan.
Doğru.
Ama iki gün, iki gün sürüyor.
evet.
Beklemedeler çünkü, beklemedeler.
Skor, skor.
Ahmet Hoca'ya dönerken
Ben diyorum ki biraz daha bekleyin. Biraz daha bekleyin. Eğer dediğiniz gibi olursa zaten yerden yere vuracak. Kim sizi engelleyecek? Ağzınızla kapayacağız. Ben de, ben de belki de onların içinde en fazla ben bağırıp çağıracağım.
Ahmet Hoca'ya döneceğim.
Ama Bismillahirrahmanirrahim.
Sen bir kredi veriyorsun.
Bismillah dur lan.
Ahmet Hoca'ya döneceğim.
Dur.
Dönerken şunu söyleyeyim. Ee, ben çok kolay kolay böyle hani net de söylemiyorum ama Salı günü Singo İstanbul'a gelme ihtimali çok yüksek Fenerbahçe için, Galatasaray için, Galatasaray için özür dilerim.
Bu sağ bu, bu sağ bekte oynamış, sağ stoperde oynuyormuş.
Sağ bek, sağ stoper, sol stoper, sağ ön oynayan çok yönlü bir futbolcu.
Evet.
otuz milyon euro bandında, otuz otuz beş ama Galatasaray bir futbolcu değil iki futbolcu alıyor. İki bölgeye birden. Üçlü sistemde Davinson Sanchez, sol tarafta Abdülkerim Bardakçı, sağda Singo. Dörtlü sistemde sağ bekte oynuyor, sağ önde oynuyor.
Bravo.
Yani otuz milyon çok günümüz rakamlarına baktığımızda öyle e, büyük bir miktar değil. yirmi dört yaşında çok özel bir futbolcu.
Oh,
Salı günü İstanbul'da olursa sakın şaşırmayın sevgili seyirciler.
otuz.
Ahmet Hocam buyurun.
otuz nasıl büyük miktar değil ya?
Şimdi, şimdi
Bir Ahmet Hoca'ya verelim sözü.
hadi diyelim daha ilk maç, ikinci maç oldu. Fenerbahçe'de her şeyi kötü göstermeye çok meraklısınız diyor Apo. Haklı olabilir.
Hayır hayır.
Haklı olabilir. Haklı olabilirsin. Haklı bir şey başka söyleyeceğim.
Şey.
Bu iki yüz yetmiş milyon euroluk takım topun gerisine geçip mütevazi bir Anadolu takımını beklemek için kurulmadı.
Evet.
Üçlü savunma oynarken Skriniar, Yusuf, Çağlar gibi oralarda oynayan adamların topla meziyetleri sürme, araya oynama meziyetleri olmayan sadece kesici adamlar. Yaratıcılık yok.
Zaten burada iş böyleyken bir de üstelik Dünya Kupası finali oynamış Hırvat milli takımının kalecisini. Sebebini bilmiyorum ne olduğunu. Yeğlemezken, hala kaleci ararken, bak senin elinde Dünya Kupası finali oynamış. Bir kere de çeyrek finali oynamış ya da yarı final oynamış.
Yarı final.
Yarı final oynamış Hırvat bir kaleci var, genç. Şimdi bunları arka arkaya koyduğum vakit çok ciddi, çok ciddi, sağlıksız, sapıkça bir antrenör felsefesi görüyoruz. Sapıkça diyorum. Yahu Allah aşkına bir tanesi İrfan Can Eğribayat. Milli takımın üçüncü veya dördüncü kalecisi anca olabilir. Öbür tarafta Hırvat milli takımın kalecisi final ve yarı final oynamış. Onu kenara alıyorsun. Güzel. Tamam.
Yarı final.
Yarı final ve final oynamış. Fransa'ya karşı.
Evet.
Peki bakıyorsun üçlü savunma, o da güzel. Üçlü savunmadaki umumiyetle ortada Skriniar, Yusuf dün oynadı. Oosterwolde, Çağlar. Bu adamların topla gitme meziyeti yok ki.
Oosterwolde'nin var hocam.
Ya hadi abi hadi hadi.
Hocam Oosterwolde'nin var.
Top da var değil mi? Dün topla gideyim dedi. Kaptırdı, atıldı. İşte bak.
Ya olur hocam, futbol olmaz mı hocam yani?
Ya vah, tamam müsaade edin. Müsaade edin. O zaman Oosterwolde'yi oynat.
Peki hocam kim gidiyor iyi?
Ha?
Türkiye Ligi'nde giden iyi oyuncu söyle bana. Hani Oosterwolde'den giden iyisini söyle bana.
Ha, söylüyorum.
Davinson Sanchez.
Söylüyorum. Onun için hayır, hayır,
Mesela.
Hayır, o da gidemiyor.
hayır.
O da gidemiyor.
Senin elinde
Skriniar var.
Skriniar.
Dörtlü mü oyna diyorsun sen?
Seme, müsaade, Semedo, Archie Brown gibi umumiyetle, umumiyetle defansif özellikleri yüksek iki tane adamın varsa dörtlü savunmaya koyarsın birini, Archie Brown'u
Dörtlü mü? Dörtlü mü oyna diyorsun?
Birini beki oraya.
sola, Semedo'yu sağa.
Bravo.
Çok
Dolayısıyla üçü beşi düşünmeden Kerem'i alırsın, Archie Brown'un önüne koyarsın.
Bunlar
Sağ tarafa İrfan Can'ı mı oynatırsın, Oğuzhan'ı mı oynatırsın, Oğuzcan'ı mı, Oğuz, Oğuzcan'ı oynatırsın şeyin önüne, Semedo'nun önüne.
Oğuz Aydın.
Bir tane Duran'ı koyarsın veya Nesri'yi koyarsın. Orta sahada da Szymański'ye belki daha az. Şimdi pek
Hocam Archie Brown dörtlüde oynayamıyor.
nasıl?
Dörtlüde oynayamıyor.
oynuyor.
Ben Archie Brown'la ilgili çok araştırma yaptım.
Var ama dörtlü de oynamışlığı var ama.
Bak var ama çok hata yapıyor.
Hayır. Dörtlü
Ama sanki
Üçlü,
oynayama, hayır. Dörtlü oynayamazsan üçlü savunmadaki en üçlü savunmadaki en önemli adamlar ortada beşlinin sağında ve solunda hem ofansif olarak üreteceksin hem
üçlünün beşinde oynuyor işte. Solunda. Evet evet.
doksan metre, doksan metre hep koşmak zorundalar.
de ha, anan ağlayacak. Hem ofansif olarak üreteceksin hem de defansif olarak rakibi tıkayacaksın.
Aynen.
Bu, bu adamlar kolay değil. Onun için de takımların büyük bir çoğunluğu oynayan var ama dörtlü savunma oynuyor. Şimdi Galatasaray ne, neli oynuyor? Dörtlü.
Ama yeri geliyor,
bazen üçlü oynayacak bu sene.
Bazen, bazen.
yeri geliyor üçlü oluyor.
Şimdi Icardi, Ic- hocam
Torreira içeriye giriyor falan üçlü.
Söyleyeyim mi?
Icardi gelirse, Icardi ile Osimhen oynarsa
Aa, en büyük tehlike. Icardi ile Osimhen'in yanına yamayayım derse Okan Buruk, Rezil, bunu yaptı, rezil
Hocam Türkiye'de oynar ya.
İşte
Hocam Türkiye Ligi'nde
rüsva oldu.
o zaman üçlü
oynar ya.
Ya
oynamak lazım.
Türkiye'de oynar Icardi
Karagümrük'e karşı yaparsın.
Türkiye Ligi Avrupa'da
Osman.
Bakın
yapmazsın.
Çok böyle çok. Avrupa'da yapmaz bravo.
Karagümrük'e karşı yaparsın. Gençler Birliği'ne karşı yaparsın.
Türkiye'de de mis olur hocam mis.
Avrupa'da tek. Avrupa'da hocam üç dört üç dört bir bir falan oynar Avrupa'da.
Abi canım tek tabii tabii.
Ya ona lafım yok. Ama sonuç.
Sane, Osimhen, Icardi'den ikisinden birisi oynar.
Allah aşkına ben şunu söylüyorum. Beşiktaş bugün kaybedebilirdi ama Beşiktaş'ın en az sekiz tane gol pozisyonu var.
Evet doğru.
sekiz tane. Hele böyle o bitik o neydi o Rafa Silva şey ne o bitik Mario falan bitik olmasa kendi
Mario.
Joao Mario.
Bu arada ben de özür diliyorum.
vursa gol olacak.
Bir
Peki.
Kale, Eyüp kalecisi de müthiş oynadı.
geri laf alacağım hocam. Ben sezon başlamadan dedim ki Tammy Abraham on beş golü geçemez dedim. Lafımı geri alıyorum. Bu Tammy Abraham on beş golü geçer.
Devam edeyim mi?
Lafımı geri alıyorum.
Allah aşkınıza soru şu.
Beşiktaşlardan da özür diliyorum.
yirmi beşi
Eyüp kalecisi.
Dün, müsaade
bile geçer.
Geçer, geçer.
edin. Dün Fenerbahçe'nin yakaladığı çok ciddi bir gol pozisyonu söylüyor.
Yok.
Çok ciddi var ama çok ciddi.
Yok. Uy- uyuz bir maç diye.
Bugün Beşiktaş'ın yakaladığı sekiz tane gibi.
Göztepe'ydi Göztepe.
Ya hocam penaltıdan sonra penaltıyı kaçırdı ya.
Evet.
Hemen arkasından bir sıfır mağlup da bitirebilirdi Fenerbahçe maçı.
Hocam
Tabii ki.
Adam biraz düzgün vuruş yapsa gol oluyordu.
şimdi bakın bu maç ölçü değil.
Santrası bile olmayacaktı.
Şimdi Fenerbahçe'nin Göztepe maçıyla bu maç değil. Beşiktaş bir içeride oynuyor. İçeride oynuyor. Fenerbahçe deplasmanda oynuyor ve yorgun. Fenerbahçe takımı yorgun. Beşiktaş o kadar hafta hiç o kadar yorulmadı. Yani rakibine göre daha rahat maçtı Beşiktaş'ın maçı. Ve Beşiktaş'la arasında bir tempo farkı var. Beşiktaş takımı daha çabuk takım.
E onu diyorum zaten.
Daha hızlı, evet.
Aynı şeyi söylüyorum.
Şimdi ben diyorum Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin orta sahasında iki tane adam var. İkisi bir kere ikisi birbirine benzemiyor. İkisi birbirine doyum doğru bir ikili değil. Amrabat'la Fred. Bunların ikisi. Bunlardan bir tanesi oynar. Oraya mutlaka mutlaka bir tane Orkun Kökçü gibi bir adam bulacaktı. Mesela Fenerbahçe.
Aynen.
Veya Gedson Fernandes'i Fenerbahçe alacaktı mesela.
Ben aynı tam tersini düşünüyorum.
Arkaya.
Fenerbahçe'nin orta sahasında oynayacak adamın yaratıcı, adam eksiltebilen, araya oynayabilen
O ayrı hocam. Hocam altı o.
Peki Benfica
adam lazım. Evet.
Biz altıdan bahsediyoruz.
maçı ne olacak hocam?
Hocam
Benim görüşüm bu.
Yapmayın.
hayır biz hocam
Benfica maçı var Sinan abi. Ona bir
Aa, teknik taktik
Fenerbahçe'nin
düşünelim biraz.
konuşuyoruz.
hocam biz altıdan bahsediyoruz.
Evet.
Torreira, Torreira tipi bir oyuncu istiyoruz. Fenerbahçe'nin ön tarafına.
Doğru.
Öne. Savunma yapacak. Ön, öne savunma yapacak.
Sinan abi Benfica'yı eler mi?
Rahatlatıyor. Bir Torreira rahatlatıyor. Galatasaray yeri geliyor. İki tane stoperle kalıyor. İki kanatta gidiyor orada oynuyorlar. Yeri geliyor iki Torreira önlerinde duruyor veya Lemina. Yani geri geliyor böyle Sibop oynuyor. Dolayısıyla burada yani Fenerbahçe'deki Amrabat. Amrabat mesela yumuşak bir adam. Amrabat faul yapmadan durdur, ellemeden, çellemeden adam durduramıyor. Hani öyle bir özelliği var. Şimdi Fred, Fred top ayağındayken oynayan bir oyuncu.
Daha bir şey söyleyeyim mi Sinancığım? Siz benden daha iyi bilirsiniz de.
Estağfurullah. Yalnız
Estağfurullah ya.
Daha iyi bilirsiniz de.
yalnız korkulan korkulan şey oldu.
Ne?
Bir gün futbol konuşacağız diye ödümüz kopuyordu.
Bir gün futbol konuşacağız diye insanlar çok korkuyordu.
Niye hep konuşuyoruz biz ya?
Çok gayet güzel konuşuyoruz.
Hayır biz hep konuşuyoruz kardeşim.
Sence Benfica'yı eler mi Apo?
Öyle yazıyorlar ama öyle yazıyorlar.
Ama bir dakika abi.
Sinan abi Benfica'yı eler mi?
Program başından beri biz ne konuş?
Değil mi? Korkulan oldu nihayet ya.
Bu arada Archie Brown'un da Archie Brown'un da topla birlikte gittiğini
Arkadaş biz programın başından
Ne konuşuyoruz?
söyleyelim defanstan rakip kaleye kadar.
biz bu programdan programın başında ne konuştuk?
Topla gidiyor hocam Archie Brown.
Programın başından beri futbol konuştuk.
Ben Archie Brown
Ama biz
Tabii canım.
gidiyor gitmiyor dedim, ben
daha da futbol konuşuyoruz ya.
Yo yo ben hani kim gidiyor
stoper. Ben stoperden
Ya tamam da
dedik ya onu
söylüyorum.
insanlar
söyledim.
Arada on dakika, ay arada on
Biz bir futbol programıyız.
bundan memnun
dakika geyik yapıyoruz.
Rasim.
olmayanlar var.
Hayır arada on dakika geyik yapıyoruz diye falan. Herhalde anlamıyor insanlar ya.
Sinancığım,
Sinan abim Benfica'yı eler mi Fenerbahçe?
Futbol konuşuyor.
Sinancığım bunlar bunlardan memnun olmayanlar var.
Sence?
Fenerbahçe'nin ilk maçını bir seyretmem lazım. Benfica'yı seyretmedim.
Ben
Benfica'yı bilmiyorum.
Ben Fenerbahçe için bir video gönderdim sana, gördün mü?
Fenerbahçe Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin özellikle içerideki maçı bir sıfır falan en kötü kazanması lazım. Yani oraya Fenerbahçe avantajlı gitmesi lazım.
Kesin. Aynen.
Oraya avantajlı gitmesi lazım.
Apo abi, Benfica'yı Fenerbahçe'nin eleyeceğini düşünüyor musun? Sanmıyorum.
zor. Benim favorim açık söylüyorum.
Bravo.
Ne istiyorsun?
Benfica. Benfica.
Ben bir video gönderdim. Fenerbahçe için son çare, artık bunu düşündüm. Göster, gönder lütfen sevgili Ertem.
Gelsin.
Ben hakikaten
Şimdi bu terbiyesizlik.
Niye?
hocam.
Olur.
Bu ağır terbiyesizlik.
Hocam niye bol...
Ben yak bu kolpadan bir şey, bu göz yapmalar, herifin biri sırıtıyor orada.
Hocam hepsi gülüyor.
E, hocam bu yıllar önce hocam.
Ben olsam ben de gülerim hocam.
Hayır abicim.
Hepimiz güleriz ya.
Hocam futbolcular güldü diye sence saygısızlık mı
O...
Hayır abi.
ediyorlar hocaya?
Oradaki imam konuşan. Kolpa, oyuncular kolpa.
Hocam doksandan rakip...
Bu bir
Değil ya.
Hayır
Bir kere bir
senaryo.
İmam Hoca doğru
imam, bir
Allah
hocam.
imam
Hoca
Değil
belanızı versin.
doğru.
senaryo
Apo abi bir imam
Hoca
değil ya.
Allah
doğru.
futbol maçı için
Ne
Ya
selamınızı versin.
zaman bu?
bu var ya.
Apo abi bir imam futbol maçı için dua etmemeli ya.
İki sene önce.
Bence yani.
Hangi takım bu?
Boluspor galiba.
Hayır, futbol maçı için dua edin.
Bolu mu? Boluspor mu Abdülkerim abi?
Boluspor bu yıllar önce oldu bu.
Boluspor.
Kaç sene ooo.
Ya kolpaçino bu ya. Ya
Hocam.
Hayır hocam doğru.
gülüyorlar herifler ya.
Çocuk hocam ben olsam ben de gülerim ya.
Hocam.
Bak arkadaki hokkabaz gülüyor.
Hocam.
doksandan rakip kaleye topu takmayı diyor hocam ya hoca.
Hocam bu futbolcu.
doksanda rakip kaleye topu takmayı bir imam dememeli hocam. Çünkü bilmiyorum. Apo abi sen var ki haddimize düşmez ki.
Ya
Yani bu seküler bir imam gibi
Bir daha dinleyelim mi? Sesi açsanıza bir.
İmam en fazla şunu der.
geldi bana.
Allah kazadan, sakatlık, kazadan, beladan
Allah kazanır yapsın.
Ona lafımız yok ya.
onu der. Evet.
Bak bak Sinan abi nasıl gülüyor.
İmam şey Jose Mourinho gibi taktik veriyor.
Ama çataldan, çataldan dönmeyi nasip etsin.
Allah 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 galibiyet Allah galibiyet getirsin dersin.
Bak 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 kolpaya bakın.
Bak.
Oyuncuların bazılarının suratları.
Hocam kolpa değil hocam. Biz olsak hepimiz güleriz.
Değil, değil, değil hocam.
Bir daha getirsen ekran. Sesi aç.
Değil o.
Bir
Daha
O da diyor.
din adamı, bir din adamı doksandan kaleye topu takmayı diye dua etmemeli ya.
bu imam var ya, bu imam. E, ama ama bak tek tek mevki mevki ne yapmaları gerektiğini söylüyor.
Ya biliyor hocam, teknik direktör imam.
Bu imam ileride var ya Mourinho'dan daha iyi hoca olabilir.
Sen niye istedin mesela bunu?
İmam teknik direktör.
Biçildi mi değil mi? Diyor
Sen
Evet hocam, ben
santrafora böyle yapmayı.
niye istedin bunu Benfica maçı öncesinde?
Fenerbahçe'nin başka çaresi kalmadı.
Defansa böyle yapmayı, kaleciyi doksandan tutmayı, hepsini hepsini biliyor ne yapması gerektiğini.
Fenerbahçe aynen doksandan tutmayı. Biliyor biliyor.
Vallahi antrenör olmuştur belki de bu imam.
Şey diyor al. Değil mi? Haberi olabilir yani.
Vallahi billahi ya.
Topları doksandan tutmayı.
Tabii. Santrafora diyor yandan o iyi orta açmayı.
dört iki iki bir oynamayı falan böyle taktik veriyor.
Evet evet.
dört iki iki bir oynamayı nasip et.
Vallahi helal olsun. Çok çok yıllar önceydi.
Evet.
Bak o el, bak el açan var ya kaleci Ziya benim talebem de o Kasımpaşa'da benim kalecimdi.
Ha. Ama oyuncular bir saygısızlıktan yapmıyorlar.
Ziya bıraktı.
Onlar da tuhaf geliyor.
He? Tuhaf geliyor tabii.
Saygısızlık değil, değişik geliyor yani.
Ama sezon başı sezon başı böyle şeyler olurdu.
Demiş ki burada
Hani kurban kesersin.
Köşeler.
O,
Ona lafımız yok.
Allah galibiyet nasip etsin denir.
he hoca hani hoca derdi ki mesela işte Allah hani sakatsız, belasız, kazasız.
Ona lafımız yok. Bu ne abi?
Evet öyle.
O soytarı
Bu ne?
Bu da olur
hokkabazlık bu ya.
Aman Allah'ım bu manşetle bu İmam Mourinho'dan daha iyi hocam.
hocam olsun. Olur hocam ya.
bir dakika demiş ki buradaki duanın tamamı şu. Gerçekten şaka değil.
Ne abi ya ben öyle demedim ya.
Ee,
Dedi, dedi.
bu,
Ya biraz dedim.
Manşete bak bu.
bu, bu, bu iki bin sekiz yılında olmuş Rasim.
Oğlum ben öyle demedim. Ben dedim ki bu imam dedim
iki bin sekiz evet.
A,
antrenör kursuna giderse Mourinho'yu geçebilir dedim. Bak ne güzel diyor buradan oynamayı sana buradan oynamayı topu.
Abdülkerim abi evet onu düzeltelim. Demiş ki biraz sonra kardeşlerimi otobüsteki koltuklarına yerleşmeyi, Bolumuzdan çıkmayı, güzel bir yolculuktan sonra İstanbul'a varmayı, Ve otellerine yerleştikten sonra yarın maç saatine kadar beklemeyi kendilerine nasip et.
Sil oğlum bunu. Serkan bak. Bunu Serkan sil şunu oğlum ya.
Teknik heyetimize uyanık olmayı, takımımıza güzel taktik vermeyi, sahaya güzel bir şekilde yaymayı, rakibi yenmeyi ve Bolu'muza puanlarla dönmeyi, bizleri sevindirmeyi kendilerine nasip et.
Serkan duymuyor musun?
Başta kalecimize karşıdan gelen bütün topları bir panter misali uçarak doksandan dahi olsa yakalamayı, defans oyuncularımıza karşıdan gelen bütün topları kesmeyi.
Bak. Bak ya kaleci defans kesmeyi
Her şeyi biliyor.
Sonra maç ne olmuş?
Beş olmuş.
Bolu'ya Bolu beş yemiş.
Bilin bakalım maç kaç olmuş?
yalan söylüyorsun. Öğrendin mi?
He?
Beş
Bolu beş
Batu,
olmuş.
yemiş.
Batu maç kaç olmuş? Ee, orta yapmayı, golcülerimize de doksandan rakip kaleye topu takmayı nasip eyle ya Rabbim diyor.
Bolu beş yemiş hocam.
Abdülkerim abi bu hocayı bilir diyorlar.
He?
Bu hocayı tanıyor musun sen?
Nereden tanıyayım oğlum ben?
Lütfü Karataş hocaymış.
Nereden tanıyayım oğlum? Adam on beş kaç sene, on sene, on beş sene önceki bir maç bu ya.
on yedi sene, on yedi sene.
on yedi sene mi olmuş? on yedi sene önceki şeyi ben nereden bileyim ya?
Ha. Hoca burada.
Bakayım. Bakayım tipine bakayım.
Hocam tipine ne yapacaksın? Tipe göre
Hocam sen.
Lan ver bakayım.
mi dua oluyor ya?
Ya ne var, adam dua etmiş, bir şey yok ki bunda ya.
Aa vallahi adamın tipi de güzel ha.
Hocam tipe göre dua. Hocam güzel tabii.
Sevimli.
Yani tam Allah kabul mü eder hocam?
Ha.
Ben çirkinim, beni kabul etmez mi? Tövbe estağfurullah. Olur mu öyle şey hocam ya?
Ama ilk defa ya futbol,
Ya bu
iki bin on sekizmiş.
futbol düşkünü bir imam hocam.
Kimdi?
Futbola meraklı.
Batu maçın sonucu. Ee, buradan hocamıza da çok çok selamlar. Ee,
adamı on yedi yıl son on yedi yıl kaç?
iki bin on sekizmiş yedi.
iki bin on sekiz, yedi yıl önceki şeyi nereden bulup çıkardınız ya?
Rasim
Ee, baktım ben Fenerbahçe için başka bir çare kalmadı.
Benfica maçı için diyor. Böyle gönderelim diyor.
Fenerbahçe başka bir çare kalmadı.
Benfica maçı için mi istiyor? Benfica maçında dua mı edelim diyorsun?
Başka bir çare kalmadı.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Benfica Fenerbahçe'yi tasfiye eder, eder, eder abi.
Fenerbahçe'nin işi bazen dualara kalmıyor mu? Girmiyor.
Yener, eder abi.
Hadi Ertem.
Hadi abi futbol, futbol malayani bir iş ya.
Geliyor. Ha, Bolu Spor kimi yenmiş?
Boş ver ya. Allah sağlık sıhhat versin cümlemize, bizi seyredenlere.
Abdülkerim abi İstanbulspor sıfır, Bolu Spor bir. O maçın sonucu.
Kazanmışlar he.
Kazanmış bir sıfır.
Gördün mü? Hayat, bak
Rasim doğru söylüyorsun.
Var, olabilir hocam.
hayat, hayat dua üzerine döner. De e, yani bunlar malayani iş, spor, futbol.
Deplasmanda yenmiş İstanbulspor'u beş maçın ardından hocam.
Boş işler bunlar.
beş maç ardından bir sıfır.
İyi hadi hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun hocam. Mı? Ne? Ha tamam. Ver ekrana. En önemlisi bu. D M D. Şimdi nerede benim Mert Halim? Gel Mert Halim. Bak ekrandaki Mert Halim. Gel Mert Halim gel. Gel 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 gel. Gel Mert Halim gel. Mert Halim gel gel gel. Gel gel tamam gel. Sen gel tek başına gel gel. Mert Halim. Mert Halim stüdyomuzda. Ee, yarın çok geç olabilir diyor. Çok fazla böyle kucağıma gelir misin? Gel. Bir dakika. Gel gel. Abi, of ay yerim ben seni. Bir ekrana getirelim. Ekranı ikiye böleceksin mi? Mert Ali.
Ne?
De ki bir dakika. De ki bana destek olur musunuz de.
Bana destek olun.
Bir daha söyle.
Bana destek olun.
İhtiyacım var size de.
İçeride.
Ben D M D hastasıyım de.
Hadi hastası.
D M D hastası ama iyileşeceğim de.
Deme hastana işele.
İyileşeceğim. Evet, iyileşecek ve bu programı o sunacak değil mi aslan parçam benim? Aslanım benim. Sen sunacaksın.
Evet.
Seni çok seviyorum. E, hadi Mert Ali'ye bir destek olalım mı? Sizden ricamız, e, buradan bütün kulüp başkanlarımıza sesleniyorum.
Arkadaşlar.
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, Türkiye Futbol Federasyonu.
Akşam size is abonesi.
Ne? Sen hangi takımlısın?
Dakika.
Beşiktaş. Beşiktaşlı mısın?
Evet.
Buradan Beşiktaş yönetimine sesleniyorum. Sayın Başkanım Serdal Adalı, ellerinizden öper. Sayın Ali Koç, ellerinizden öper. Sayın Ertuğrul Doğan ellerinizden öper. Sayın Dursun Özbek ellerinizden öper. Tüm yöneticilere, bütün futbolcu kardeşlerime sesleniyorum. Allah sakatlıktan korusun. Annesi, babası çok ihtiyacı var. Ee, böyle bir isteğimiz var. Mert Ali gerçekten de Mert Ali adı gibi. Hem Mert hem Ali. Aslanlar gibi kendisi. Kendisini çok seviyoruz. Şimdi uyku vakti değil mi Mert Ali?
Evet.
Hadi bakalım. Öpebilir miyim seni bir kere?
Evet.
Hadi aslanım benim. Dikkat et kendine.
Arkadaşım.
Bir aslanım benim. Hadi geçmiş olsun.
Bay arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bye.
Sizi çok seviyorum. Bye diyor. Orada barkod var. Son sözü o söyledi. İyi geceler. Yarın görüşmek üzere.